Şöyle bir düşünün, aklınıza gelebilecek malzemeleri sayın. Ahşap, çelik, plastik. Peki ya size desem ki, bir zamanlar sihirli mineral diye bilinen, ateşe atsanız bile yanmayan, kralların cenazelerine sarmak için kullanılan ve binlerce yıldır insanlığı kendine hayran bırakan bir kaya var. İşte bu, tarihin en ünlü ama aynı zamanda en lanetli malzemelerinden biri olan asbestin hikayesi. Yani binlerce yıl öncesinden bahsediyoruz. İnsanlık bu neredeyse sihirli ateşe kafa tutan kaya lifinin büyüsüne kapılmıştı. Antik Yunanlılar, Romalılar hepsi onun bu yanmaz özelliğini şaşkınlıkla izlemiş. Düşünsenize, doğanın bir mucizesi gibi insan eliyle yapılamayacak bir şeydi bu. Hatta rivayet o ki, İmparator Şarlman, misafirlerini etkilemek için asbestten yapılmış masa örtüsünü ateşe atıp sonra da sapasağlam ve tertemiz bir şekilde geri çıkarırmış. Kutsal tapınaklardaki lambaların sonsuza dek yanması için fitil olarak kullanılmış. Hatta çok daha yakın bir zamanda kitapların yakıldığı distopik bir geleceği anlatan Fahrenheit dört yüz elli bir romanının özel bir baskısı, ne kadar ironik değil mi, ateşe dayanıklı olsun diye asbestle kaplanmış. Yani bu malzeme kelimenin tam anlamıyla bir harikaydı. Ama bilirsiniz, her sihrin bir bedeli vardır. Ve asbestin bedeli on yıllar boyunca saklanan korkunç bir bedeldi. Bu mucize mineralin karanlık yüzü yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde kendini göstermeye başlıyordu. Bakın, tehlikenin fark edildiği ilk raporlarla insanları korumak için ciddi önlemlerin alındığı zaman arasında neredeyse bir asır var. Bir asır! Bu trajik gecikme boyunca milyonlarca insan iş yerlerinde, evlerinde, okullarında bu sihirli tozu solumaya devam etti. Hiçbir şeyden habersiz.
İşte asbestle ilişkilendirilen ilk hastalığın adı bu, asbestozis. Daha basit anlatmak gerekirse, soluduğunuz o asbest lifleri, akciğerlerinizin o esnek, süngerimsi dokusunu alıp sert, işe yaramaz bir yara dokusuna çeviriyor. Akciğerleriniz yavaş yavaş taşlaşıyor ve nefes almak her geçen gün daha da zorlaşıyor. En kötüsü ne biliyor musunuz? Bu hasarın hiçbir geri dönüşü yok.
İyi de nasıl oluyor bu? Yani basit bir mineral insan vücuduna nasıl bu kadar korkunç bir şey yapabilir? Cevap, mikroskop altında vücudumuzun kendi savunma mekanizmalarının içinde gizli.
İşte milyon dolarlık soru bu. Bu sorunun cevabını bulmak için şimdi sizinle akciğerlerimizin en derinliklerinde yaşanan görünmez bir savaşa tanıklık etmemiz gerekiyor.
Olay şöyle gelişiyor. O minicik, iğne gibi lifleri soluduğunuzda akciğerlerinizin en ücra köşelerine kadar gidiyorlar. Vücudumuzun temizlikçi hücreleri, yani makrofajlar hemen bu yabancıları yok etmeye çalışıyor. Ama başaramıyorlar çünkü bu lifler inanılmaz dayanıklı. Bunun üzerine bağışıklık hücreleriniz çaresizce tekrar tekrar saldırıyor, bu savaşta ölüp etrafa zararlı kimyasallar saçıyorlar. Bu asla bitmeyen, kazananı olmayan bir savaşa dönüşüyor ve savaş alanı, yani sizin akciğer dokunuz yavaş yavaş mahvoluyor.
Bilim insanları bu duruma oksidatif stres diyor. Yani aslında bu bir nevi dost ateşi. Vücudunuz sizi korumak için o kadar çok uğraşıyor ki sonunda en büyük zararı yine kendine veriyor. İşte bu bitmek bilmeyen iltihaplanma zamanla hücrelerin D N A'sını bozarak kansere giden o tehlikeli yolu açıyor. Şimdi mikroskobik seviyeden biraz uzaklaşalım ve asbest kullanımının küresel ölçekte yol açtığı o şok edici insani maliyete bir bakalım. Bakın mesela Avustralya'daki tüketime bir göz atalım. Asbestin sağlık risklerinin artık iyice anlaşıldığı yıllarda tüketim resmen patlama yapmış. elli binden üç yüz bin tona, oradan yedi yüz bin tonun üzerine. Bu rakamlar aslında ne kadar devasa miktarda tehlikeli lifin binalarımıza, gemilerimize, arabalarımıza, yani hayatımızın her alanına girdiğinin bir kanıtı. Asbest temelde üç ölümcül hastalığa yol açıyor. Az önce konuştuğumuz asbestozis, akciğeri taşlaştırarak nefes almanızı engelliyor, akciğer kanseri riskini, hele bir de sigara içiyorsanız inanılmaz derecede artırıyor ve bir de mezotelyoma var. İşte bu, neredeyse sadece ve sadece asbeste maruz kalanlarda görülen, akciğerin dış zarını bir kabuk gibi saran, tedavisi aşırı zor ve çok agresif bir kanser türü. Ve işte işin en sinsi, en korkunç yanı da bu. Kuluçka süresi. Yani bir kişi asbeste maruz kaldıktan sonra hastalığın ortaya çıkması tam kırk yılı bulabiliyor. kırk yıl. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün tamamen sağlıklı görünen biri, on yıllar önce soluduğu o görünmez toz yüzünden ölümcül bir hastalığa yakalanabilir. Bu da asbesti yavaş hareket eden sessiz bir katile dönüştürüyor. Peki, bütün bu anlattıklarımız geçmişte kalmış bir hikaye mi? Kesinlikle hayır. Asbestin mirası bugün hala bizimle birlikte yaşıyor ve tehlike saçmaya devam ediyor. Düşünün, New York'un kalbine yapılan o saldırı sadece binaları yıkmadı, aynı zamanda o binaların iskeletinde gizlenen zehri de havaya saçtı. O gün ortaya çıkan o devasa toz bulutu tonlarca asbest lifi içeriyordu ve binlerce ilk müdahale görevlisi, itfaiyeci, bölge sakini o zehirli havayı soludu. Evet, gelişmiş ülkelerin çoğu asbesti yasakladı, doğru. Ama dünya geneline baktığımızda yaklaşık yüz kırk ülkede kullanımı hala serbest. Üstelik yasaklanan yerlerde bile milyonlarca eski binanın duvarlarında, tavan aralarında, borularında adeta bir saatli bomba gibi sessizce bekliyor. Sihirli mineral diye başlayan bu masal, modern çağın en büyük endüstriyel trajedilerinden birine dönüştü. Ama bu hikaye daha bitmedi. Asbest, yasaklansa bile binalarımızda, altyapımızda, yani aslında tam da gözümüzün önünde gizlenmeye devam ediyor. Ve belki de en büyük tehlike, bu gerçeğin kendisinden çok bizim bu gerçeği unutmamız.